Aile Bakanlığı Sosyal Yardımlar Genel Müdürü Mehmet Demircioğlu ile röportaj yapacak kendisi. Doğru mu? Evet, o zaman gelsin röportaj ekranlara.
Evet, şu anda Antakya Mobilyacılar sitesindeyiz. Burada hummalı bir çalışma var. Yardımlar bu bölgeye geliyor. Mobilyacılar sitesinden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koordinesinde tüm bölgelere dağılıyor. Yanımızda Sosyal Yardımlar Genel Müdürü Sayın Mehmet Demircioğlu Beyefendi var. Kendisi buradaki çalışmayı yönetiyor. Buradaki çalışmalar hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben açıklama yapmadan önce tüm vatandaşlarımıza, tüm Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. El birliğiyle bütün yaraların sarılması noktasında süreklilik arz eden bir destek var. Bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hatay ilimizdeki malum bizi çok üzen, derinden yaralayan depremden sonra ilk 12 saatte biz bütün aynı lojistik depolarımızın kurulumunu tamamladık. Şu an itibariyle Hatay ilimizde ilçelerimiz dahil 22 tane depomuz var. Hatay merkezde de 3 depoyla hizmet veriyoruz. Aynı yardımlarımızı yapıyoruz. Giyim yardımı, gıda yardımı, hijyen yardımı. Bunların yanı sıra aşevlerimizin ihtiyacı olan destekleri de sağlıyoruz. Bugüne kadar bu gördüğünüz depoya ve merkez depolarımıza toplam giren tır sayısı 3900'e ulaştı. 3900 tır vatandaşlarımızın desteğiyle yine vatandaşlarımıza dağıttık. Ayrıca İskenderun ilçemizde büyük bir depomuz var. Oradan da yine vatandaşlarımıza dağıtım yapıyoruz. Muhtarlarımızla çalışıyoruz. Mülki idare amirlerimizin sürekli sahadan bize bilgilendirmesi var. Onların yönlendirmesiyle vatandaşlarımıza ulaşıyoruz. Ayrıca Sayın Bakanımızın talimatıyla biz dünden itibaren hane bazlı yardım çalışmasına başladık. Artık vatandaşımızın çadırını, kaldığı haneyi ziyaret ederek, köylerimize ulaşarak vatandaşımıza birebir elden aynı yardımları ulaştırmaya başladık. Tabii bunun sayesinde ihtiyaçlar da bize akmaya başladı. WhatsApp hattı kurduk. Ulaşım, iletişim ağlarımızı güçlendirdik. Yaklaşık burada 1200 tane personelle hizmet ediyoruz. Sadece 50 tane arkadaşımız iletişime bakıyorlar. Bütün Hatay merkez için söylüyorum, bütün köylerimizi 4 tur attık. 131 köyümüz var. 4 tur attık. Bugün itibariyle 5. tura geçtik ve Dün ilk defa hane bazlı yardım dağıtımına başladık. İnşallah en kısa zamanda yaraların sarılması devletimizce, milletimizce sağlanacak. Biz de ne kadar bizim görevimiz varsa, ne zamana kadar görev yapacaksak bütün kanımızın, terimizin son damlasına kadar vatandaşlarımıza hizmet edeceğiz. Yaraları sarmaya çalışacağız. Buradan yine vatandaşlarımıza, Türkiye'mize bir mesaj yollamak istiyorum. İhtiyaçlarımızı lütfen, özellikle gıda ihtiyaçlarını kolileyerek yollarlarsa bizim burada ayıklamamız ciddi zaman kaybına sebep oluyor. Yardımların ulaştırılmasında problemler yaşayabiliyoruz. Daha çok personele ihtiyacımız oluyor. Giyim malzemeleri için de keza öyle. İkinci el kullanılmış giyim malzemelerini maalesef kabul edemiyoruz. Bir diğer ihtiyacımız ise özellikle kuru gıda, hijyen malzemesi ve iç giyim noktasında desteklerini bu yöne aktarırlarsa ve bu yönde bize destek olurlarsa vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını daha kısa sürede giderebiliriz.
Evet, yeme içme noktasında zaten belli merkezler de var herhalde Sayın Genel Müdürüm.
Evet, Onu beslenme grubu, TAMP kapsamında beslenme grubu yönetiyor. Valimizin, koordinatör valimizin başkanlığında aşevlerimiz var, Kızılay'ımızın aşevleri var, diğer aşevlerimiz var. Onların ihtiyaçlarını, gıda ihtiyaçlarını, kuru gıda ihtiyaçlarını ara ara biz destekliyoruz. Kendileri temin ediyorlar ama biz de onlara destek oluyoruz. Bu şekilde el birliğiyle bütün yaraları sarmaya çalışıyoruz.
Evet Sayın Genel Müdürüm, yani burada herkesin üzerinde ASYA yazılı yelekler görüyoruz. ASYA nedir? Bir onu sizden de duyalım.
ASYA Afet Acil Sosyal Yardım Ekibi, Bakan Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla, bakanımızın destekleriyle kurmuş olduğumuz Acil Sosyal Yardım Destek Ekibi ASYA. Asya'nın Arapça manası da aynı zamanda şifa dağıtan anlamına geliyor. ASYA ekiplerimiz şu anda 1200 arkadaşımız ve sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımızda çalışan arkada 7000 kişilik bir ekibimizle beraber ASYA ekibini kurduk. Tabii ASYA ekibinin şöyle bir manidar başlayışı oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın açılışını yapacağı gün maalesef deprem yaşadık. ASYA doğduğu gün koşmaya başlayan bir yardım ekibi haline geldi. Arkadaşlarımız cansiperhane çalışıyorlar.
Bu ekibin oluşmasıyla biraz daha sahada destek mahiyetinde ciddi performans göstermiş olduk. Destek olan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.
ASYA kurulduğu ilk gün Türkiye maalesef ki büyük bir afet yaşadı ve direkt alanlara inerek vatandaşlarımıza hizmet vermeye başladı diye.
Evet, arkadaşlarımız eğitimdeydi, afet eğitimindeydi. Ertesi gün açılışımız yapılacaktı. Sayın Cumhurbaşkanımız açacaktı. Bütün arkadaşlarımız aynı günün sabahında eğitimden deprem bölgesine sevk ettik ve direkt çalışmaya başladılar. Bu sebepten ilk 8 saatte depolarımızın hepsini kurabilmiş olduk. Bu da bir tevafuk oldu. Doğduğu gün koşmaya başlayan yardım ekibi olarak tanımlıyoruz Asya'yı.
Peki Sayın Genel Müdürüm, Asya'ya vatandaşlarımız gönüllü olabiliyor mu? Biz burada gönüllü arkadaşlarımızı da gördük. Gönüllü vatandaşlarımız da var bu bölgede. Evet. Gönüllü olabiliyorlar mı?
Asya'ya Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın çalışanları, vakıf çalışanlarımız gönüllü olabilirler. Diğer görevli olmayan, bakanlığımızda görevli olmayan arkadaşlarımız için ise gelecekte gönüllü eğitimlerini vererek aramıza dahil edeceğimiz arkadaşlarımız tabii ki olacak. Şu anda da gönüllülerimizle çalışıyoruz. Bursa Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz. Burada beraber çalışıyoruz. Bizim de lojistik ihtiyaçlarımız var. Bizim lojistik ihtiyaçlarımızı da Bursa Büyükşehir Belediyesi görüyor. Sağ olsunlar. Ayrıca bizim kolileme alanında desteklerini esirgemiyorlar. Bu sebeple de ben Bursa Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederim.
Evet Sayın Genel Müdürüm, arkamızda da hummalı bir çalışma var. Görüyoruz burada az önce 60 kişilik yanlış hatırlamıyorsam bir ekipten bahsetmiştiniz. Evet. O ekip bu ekip herhalde. Ne yapıyorlar tam olarak bir anlatabilirseniz.
Buradaki arkadaşlarımız, biz buna ön kabul talep deski adını veriyoruz. Vatandaşlarımızdan gelen bireysel talepleri de geri çevirmemek için burada vatandaşlarımızdan gelen bireysel talepler alınıyor. Ayrıca muhtarlarımızla görüşen başka bir ekibimiz var. Onların taleplerini alıyorlar. Ayrıca biraz önce söylediğim gibi hane bazlı yardım çalışmasını organize eden de başka bir grubumuz var. Bu sitede şu anda 3 depo var. Siz bir tanesindesiniz. Diğer depomuz giyim deposu, giyim malzemeleri. Öbür depomuz battaniye, jeneratör vesaire diğer malzeme, hijyen malzemelerimizi o depomuza koymuş vaziyetteyiz. Ayrıca şehrin diğer cidarında da 2 tane daha büyük depomuz var. OSB'de ve Kızılay Depo adını verdiğimiz bakanlığımızın valiliğimizle beraber yönettiğimiz depomuz var. Bu arkadaşlarımız talepleri, bireysel talepleri alıyorlar. WhatsApp hattından talepleri alıyorlar. ASYA araçlarımız, gönüllü araçlarımız, akredite ettiğimiz yardım kuruluşlarının vasıtasıyla bizim çalışanlarımızla beraber sahaya ulaştırıyorlar.
Yani burada aslında her aşamada çok ciddi bir koordinasyon yürütülüyor ve sorunlar ortadan kaldırılıyor diyebiliriz.
Evet, koordinasyonun çok güçlü olması gerekiyor. Ulaşılmamış bir vatandaşımızın kalmaması gerekiyor. Bugün itibariyle yine Türk Hava Kuvvetleri'nin bir filosu da bizim aramıza katıldı. Taleplerimizi alıp dağ köylerine, uzak mahallelere yardım ulaştırmak üzere bugün Türk Hava Kuvvetlerimiz ve İçişleri Bakanlığımızın birimleriyle çalışmaya başladık. İnşallah bu yara sarılana kadar vatandaşlarımıza her türlü desteği vereceğiz.
Çok teşekkürler. Son olarak biz her yerde Mehmetçiği görüyoruz, jandarmamızı, polisimizi görüyoruz. Herhalde bu bölgeden de onlar sorumlu. Tabii saldırılar da oldu ilk deprem afetini yaşadığımız günlerde. Bu noktada neler söyleyebilirsiniz?
Mehmetçiğimiz bizim göz bebeğimiz. Mehmetçiğimiz bizim burada güvenliğimizi sağlıyor. Arkadaşlarımız kendileri gönülleriyle bizim işlerimizin ucundan tutmaya çalışıyorlar. Taşıyorlar, araçlarına koyuyorlar, kamyonlarına koyuyorlar. Kendilerini hiçbir şeyden ayıklamıyorlar. Hem güvenliğimizi sağlıyorlar, hem bize destek oluyorlar. Onlara da müteşekkiriz. Zaten onların varlığı bize her yerde güven, her yerde bize huzur veriyor.
Evet, çok teşekkürler. Biz de görüyoruz Mehmetçik güvenliği sağladığı nöbeti bittikten sonra burada kolilere ve diğer yardımlar noktasında vatandaşa destek oluyor. Ha, ilk günden beri de her yerde Mehmetçiğimiz, polisimiz ve jandarmamızı bizler de gördük. Sizin son olarak ekleyeceğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Ben kıymetli vatandaşlarımıza biraz önceki mesajımı tekrarlamak istiyorum. Kolilenmiş gıda desteğine, günlük gıda desteğine, kuru bakliyat desteğine ihtiyacımız var. Ayrıca giyim malzemeleri noktasında destek olmak isterlerse kullanılmış ürünleri lütfen yollamasınlar. Çünkü bunları biz dağıtamıyoruz. Elleçleme adını verdiğimiz ayıklama işlemi çok uzun sürüyor. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Biz bunu anlıyoruz ve bu bize onur veriyor. Bu bize güç veriyor. Ancak buradaki işlerimizin inkıtaya uğramasına sebebiyet veriyor. Daha fazla personel gücüne ihtiyacımız oluyor. Yine iç çamaşırı, erkek, kadın, çocuk iç çamaşırı, çoraba ihtiyacımız var. Bunları paketlenmiş, kolilenmiş halde yollarlarsa biz de en hızlı sürede aracılık görevimizi yerine getirerek ihtiyacı olan vatandaşımıza ulaştırabiliriz. Bu konuda özellikle dikkat istirham ediyorum.
Evet, yani belirli bir süre yetecek kadar şu anda stoğumuz var ama bu uzun bir süreç herhalde. Yardımların da devam etmesi.
Evet, bir devinim süreci bu. Bir volüm Bir miktar gerekiyor. Sürekli bir gıda maddesi akışı gerekiyor. Sürekli bir kuru gıda maddesi akışı gerekiyor. Vatandaşlarımızın hijyen anlamında, vücut temizliği anlamında ihtiyacı olan suya erişemeyen vatandaşlarımız var. Bunlar da hijyen malzemeleriyle şu an gidermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bir volüm var, bir devinim var. Bu devinimi sağlamaya çalışıyoruz, sürekliliği sağlamaya çalışıyoruz. Devlet büyüklerimizin karar verdiği süre içerisinde, süreye kadar bu miktarların vatandaşlarımız tarafından karşılanması noktasında devletimizin de çok ciddi bir kaynak ayırdı. Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu'ndan da ciddi miktarlarda kaynak ayırarak ihtiyaç olan malzemeyi karşılıyoruz. Hep birlikte devlet millet el ele diyerek yaraları sarmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet.